Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şarkı söyleyeceğim. Kanatlarım Var Ruhumda şarkısını. Arkadaşlar öncelikle ben hazırlanayım. O yüzden biraz kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Şimdi kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, anlık bir buluşma. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarıyla. Daha güçlüyüm ben hatalarımla. Beni kendi yoluna çağırma, benim yolum başka. Gittiğim yer başka, yokuşlarım başka. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, ben de böyleyim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vaz geçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma, kalamam oralarda. Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, anlık bir buluşma. La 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 la, ben de böyleyim. La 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 la, hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vaz geçebilirim, zincir yok ki benim boynumda.
Başla.
Evet arkadaşlar, umarım şarkı söylediğimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.